Merhaba arkadaşlar, G T A Vice City'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık koşma tuşunu öğrendim arkadaşlar. Sağ taraftaki shift tuşuymuş koşma tuşu. Saçma sapan bir yere atamışlar. Ya lanet olsun man. Ya şu oyundaki polisler taktı mı peşimize? Kurtulamıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse hızlıca görevimize gidelim arkadaşlar. Bitirelim şu görevi ya. Lan. Şöyle çıkalım. Çık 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 çık. Tamam. Bakalım çalışıyor mu? Evet, koşabiliyorum.
Come on, baby, come on. Yeah, yeah. Ah! Stupid horse. I'll chop your head off. Ah! Who is this dickhead?
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse. You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for money.
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing three percent is as good as stealing one hundred percent. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
This asshole thinks he can mess with me?
Penguen kafalı herif ya.
If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Evet arkadaşlar, uzun evine git ve parasını nereye sakladığını öğren. Tabii ki mi? Artık koşma tuşumu biliyorum arkadaşlar. Şöyle hemen koşalım. Evet, evinde yok. Yavşak orada. Hemen koşalım. Şöyle. Ama mouse'u tutamıyorum arkadaşlar koşarken ya. Öyle saçma bir yere koymuşlar ki koşma tuşunu. Yoruldun mu lan Tommy? Ulan Tommy. O patlatana kadar ben patlattım arkadaşlar. O yavşağı arkadaşı bekliyor. Hemen koşalım. Eyvah. Ulan çok can gidiyor bu oyunda ya. Allah'tan zırh aldık. İnşaattan. Böyle müziğimizi kapatalım. Lan ateş etme yavşak. Lan otuz altıdır. Öldüreceksin men.
Hayır hayır, gözünü seveyim, olmasın böyle bir şey. Üzgünüm, arabayı almalıyım. Elimden kaçıramam onu. Görev yapıyorum amca. İşte bu. Beceremedin mi? Ya. Aa! Evet arkadaşlar, hırsızın nereye gittiğini, git ve parayı nereye sakladığını öğren diyor. Tamam, devam edelim. Hızlıca keseceğim arkadaşlar. Çünkü on saattir aynı şeyleri izletiyorum size. O yüzden. Tamam, pencereden içeri göz at. Hemen man. Artık bu sahneyi beyler, bu görevi kaç kere deniyorum inanamazsınız ya. Polisler oyunda kene gibi yapışıyor. Göstereceğim sana loser'ı. Yavşak. Gel lan buraya, git. Artık bıktım ya, son bulacak. Son bulacak. Patlatayım mı ölsün, görev iptal olsun. <laughs> Allah'ım. Allah'ım. Allah. Tekrar tekrar tekrar. Nereye düştük ya? Ya çıldıracağım ya. Allah'ım ya. Ver şu arabayı ya. O nasıl bir sesti ya? Çıldırmak üzereyim ya. Nereden giriyoruz şuraya? Vallahi çıldırmak üzereyim. Düş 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 düş. Nereye kadar ya? Can indi bak. Ufacık yerden can iniyor ya. Deli ettin lan beni. Al işte. Yeter. Bu sefer olacak ben. Bu sefer olacak. İnanıyorum. İnanın, inanmak başarmanın yarısıdır. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Biraz dinlenelim ya. Koş Tommy koş.
Too slow, Granddad. You better keep on running, asshole.
Ölmeden bu lavuğu takip edebilirsem.
Eat a bowl of marmalade beans and enjoy sing-alongs at one of our nightly funerals.
Tamamdır.
It's the Cowboys' Code. Work
Şöyle güzel bir motorumuzu.
Prostate.
Oh yeah.
Right into the sunset.
Hey hey hey. Ateş edemeyeceğin. Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Polise yakalanmayacağız. Polise yakalanırsak boku yiyoruz lan. Ne yaptın? Lastiğimi patlattın. Araç bulmam lazım ya. Bunu böyle takip edemem. Bak polis abi ateş ediyor, ateş. Bir şey yap. Nereye kadar takip edeceğim bunu ya? Belki polis abi durdurur ya benim yerime. Ha? Dönmüyor ki. O orada güzel araba varmış. Şöyle şu taksiyi alayım ben.
Shut down the Why?
Tamam.
All very confusing if you ask me. And you did. And I asked myself that
Şöyle hızlıca yaklaşayım.
region-wide discussion.
Tamamdır. Artık mermiler bana zarar vermez.
Just the subject of firebrand preacher, Pastor Richards, the head of the
Lastiğimi patlatma. Bak lastiğimi patlatma dedim.
organization, a group which plans to raise enough money to build a statue of Pastor Richards himself.
Yavşak.
We also have John Brown, leader of Moms Against Popular Culture.
Paraları sakladığın yeri öğreneceğim dostum.
Is it MAPS? M A P K? I don't know. We're deep in acronym hell right now, or is it purgatory? And finally, we have Barry.
Tamamdır. Paraları sakladığı yeri öğrendik. Burası. Burası burası. Görev tamam. bin dolar alındı. Bu kadar mıydı? Güzel. Oh, bu görevi, bu lanet görev için bu kadar zaman harcadığıma inanamıyorum. Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Şu müziği kapatalım, telif yemeyelim. Beni izlediğiniz için size teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyi de, beğenmemeyi de unutmayın. Görüşmek üzere bir dahaki bölümde görüşürüz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay.